Herkese sevgiler, saygılar. Ben Ankara'dan Köksal Baydar. Ankara'dan ayın on altısında çıktım. Ee, Endonezya sevgisi, Endonezya özlemi, Endonezya bilgisi ile birlikte. Ee, geldiğimizde Jakarta'da geldik, indik. Jakarta'dan sonra e, Kalimantan Kapuas'a geçtik. Endonezya'da bir Türk İbrahim abinin üç gün orada misafir olduk. Ee, İbrahim abi bizi havalandan aldı. Banjarmasin havalanından aldı. E, aile bireyleriyle beraber bizi e, Kalimantan Kapuas'a götürdü. Orada konaklamamız için bize yardımcı oldu. Akşam e, beraber gezdik, dolaştık, kısa bir seyahat olsa. Ertesi gün, ertesi gün bizi e, sabah tekrar otelde kalktığımızda bize araç göndererek e, Endonezya'da bir Türk İbrahim abi bizi Banjarmasin'e götürdü. Orada gemiler, e, nehirde yüzen insanlar vardı. Onları gördük. E, biz orada çok güzel karşılandık. E, Endon Kalimantan, Endonezya Kalimantan Banjarmasin halkı bizi çok sıcak karşıladı. Giderken seyahat içerisinde bir düğüne eşlik ettik. Düğündeki insanlar bizleri e, çok sevgi ve saygı içerisinde karşıladılar. E, onlar bir Türk gördüğü için çok mutlulardı. Biz de bir Endonezya düğününe nasip olduğumuz için çok mutluyduk. E, oynadık. E, Endonezya'da bir Türk organizasyon yaptı. E, o, o Ankara oyun havası Erik Dalı'nı e, çalarak hep birlikte düğüne şenlik verdik. Oradan dediğim gibi Banjarmasin'e geçtik. Banjarmasin'de e, gezdik, dolaştık, e, birlikte yemek yedik. <clears throat> Endonezya gezim çok güzeldi. Kalimantan Banjarmasin gezim çok güzeldi. Yalnız burada dikkat edilmesi tek önemli şey, ben bunu gördüm. Dolarlarınızı kesinlikle e, katlamayın. E, kağıdın içerisinde tutun. Bu en önemli şey. E, gelinir mi? Kesinlikle gelinir. Görülmek istenir mi? Kesinlikle görülmek istenir. Endonezya gerçekten benim için şahsım adına bir I love you, mencintai. Endonezya insanları çok güzel. Çok cana yakın insanlar. Biz yabancılara karşı, özellikle Türklere karşı ayrı bir sevgi içerisindeler. Ee, güzel tarafları olduğu kadarıyla bizler tabii ki yemek konusunda e, biraz Türkiye e, yemek örfüne alışık olduğumuz için Endonezya'da yemekleri e, farklı, e, lezzet tatları farklı. E, ben üç gün dört gün içerisinde zor alıştım. Ama tattıkça da böyle yemekleri çok böyle daha güzel tatlar olduğunu.